Berkay, Yusuf ve Fatih, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Etkinliğimize katılmayı istediğiniz için teşekkür ediyoruz, yardımcı olacağınız için. Hazırsanız etkinliğimize başlayalım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün biz 3. grup olarak 6. sınıflara yönelik bir etkinlik hazırladık. Ve bu etkinliğin bir uygulamasını gerçekleştirmek istedik. Öncelikle etkinliğimize başlamadan önce belli başlı kazanımlarımız var. Bunlara bakmak istiyorum. Burada öğrencilerin farklı örneklerden yola çıkarak asal sayı kavramını tanımlamalarını bekliyoruz. Ve asal sayıların özelliklerini açıklamalarını, aynı zamanda ek örnek verebilmelerini bekliyoruz. Burada kazanılması hedeflenen beceriler ise sezgisel öğrenme, problem çözme, akıl yürütme, keşfetme diyebiliriz. Şimdi etkinliğimize başlayalım. Fatih ve Berkaycığım, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi size balonların üzerine sayılar yazıldı gördüğünüz gibi. Burada yazılan sayıları incelemenizi istiyorum. Bunlar asal sayı ve bu sayıların ortak özelliklerini bana söyleyebilir misiniz inceledikten sonra? Fatih'cim, bunun için senden cevap bekliyorum. Bize söyleyebilir misin bu balon üzerinde yazan sayıların ortak özellikleri olarak gözüne çarpan var mı?
Öğretmenim bu sayıların hepsi tektir.
Tek görünüyor. Tamam. Peki Berkaycığım, sana geliyor bu sorumuzda. Bu sayılar kendilerine tam bölünebilirler mi?
Evet, bölünebilirler.
Tamam. Peki Fatih, bu soru tekrar sana geliyor. Bu sayılar 1'e tam bölünebilirler mi?
Bire tam bölünebilirler.
Çok güzel. Berkay, tekrar ortak özelliklerini bize sayar mısın o zaman bu sayıların?
Hepsi tek olması, hepsi kendisiyle bölünmesi ve hepsi birle bölünebilmesi.
Çok güzel. Devam edelim. Şimdi bu sayfada size asal sayılara ek örnekler verdik ve buradaki örnekleri incelemenizi bekliyoruz. Biraz inceleyelim isterseniz. İlk sorumuz Fatih'e geliyor burada. Fatih'cim, sence buradaki örneklerin ortak özellikleri nelerdir?
2 hariç diğer sayılar tektir.
Çok güzel. Peki 2 nasıl bir sayıdır?
Çifttir.
Çift, tamam. Peki Berkay, bu sorun da sana gelsin. Bir önceki örnekle arasındaki ortak yönler nelerdir? Evet Berkay'cığım, senden bekliyoruz bakalım. Tekrar ediyorum soruyu. Bütün örneklerin ortak özelliği nedir?
Hepsi bire bölünebiliyor, hepsi kendisiyle bölünebiliyor.
Çok güzel. Devam edelim şimdi.
Peki asal sayılar başka sayıların çarpımı şeklinde yazılabilir mi Fatih?
Bilmiyorum öğretmenim.
Tamam, o zaman şöyle bir soru soralım. Bu sayılar hangi sayılara bölünebilir? İnceleyelim mi hadi birlikte? İnceleyin bakalım siz. Gönüllü var mı söylemek için?
Ben söyleyebilir miyim öğretmenim?
Tabii, evet Fatih'ciğim, seni dinliyoruz.
Öğretmenim, bu sayılar 1 ile bölünebilir, kendisiyle bölünebilir ve başka sayıyla bölünemez.
Hı hı. Başka sayıyla bölünemiyor. Allah Allah. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar, burada balonların üzerinde yazan sayıları size karışık olarak verdik. Bu sayıları inceleyelim. Asal sayılara ek örnekler var. Bir de olumsuz örnekler var. Olumsuz örnekleri sizin belirlemenizi isteyeceğiz. Sayıları öncelikle tek tek inceleyelim. Olur mu? Hadi bakalım, kim başlamak ister? Evet, mesela baktınız mı örneklere? Söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Tamam Fatih'ciğim, sen söylüyordun. Devam et bakalım.
Bu sayılardan bazıları başka bir sürü şeye bölünebiliyor.
Tamam. Demek ki kendisi ve bir dışında bölünebildikleri farklı sayılar da var diyorsun. Peki mesela buna örnek verecek olursak Berkaycığım, bir sürü şeye bölünebilen dediği Fatih'in sayılardan bize örneklerden söyler misin? Evet Berkaycığım, seni dinliyoruz.
26, 48, 10, 4, 65, 57.
Bunları gördün. Peki mesela 26 dedin. Kaça bölünüyor?
2'ye.
2'ye bölünüyor değil mi? Bir kendisine bölünüyor, bir 1'e bölünüyor dedin. Bir de 2'ye bölünüyor.
2'ye bölünüyor.
Yani önceki örneklerimizden aynı mı önceki örneklerimizle?
Değil.
Aynı değil. O yüzden bunları gördün. Tamam, çok güzel. Peki başka var mı? Biraz daha inceleyin bakalım. Diğerlerini de inceleyin. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İncelediyseniz biraz daha soru soralım. Sorumuz şu şekilde. Burada gördüğünüz sayılar başka sayıların çarpımı şeklinde yazılabilirler mi? Ya da hangileri başka sayıların çarpımı şeklinde yazılamaz diye bir soru geliyor. Evet Berkaycığım, seni dinliyoruz.
Öğretmenim mesela 7 çarpı 1 şeklinde yazabiliriz ama başka bir şekilde yazamayız.
7'yi başka şekilde yazamayız diyorsun.
Aynen.
Tamam. Peki 10 sayısını nasıl yazabilirsin?
Öğretmenim 10 çarpı 1 şeklinde de yazabiliriz. 5 çarpı 2 şeklinde de yazabiliriz.
Evet, o zaman birden fazla şekilde yazılabilir, doğru mu?
Aynen.
Tamam, devam edelim. Şimdi bu baktığımız şeylere göre asal sayı olmayan sayıları bulmak istiyoruz. Asal olmayanları bana tekrar söyleyebilir misin? Berkaycığım sen başla.
26, 48, 57, 65, 4, 10. Ben bu kadar bilebildim.
Tamam, çok güzel. Şimdi bir tane daha soru soralım. Şöyle bir soru. Fatih, bu da sana geliyor. Hangi sayılar 1 ve kendisinden başka sayılara bölünebilir? 1 ve kendisinden başka.
Öğretmenim, Berkay'ın söylediği sayılar bir ve kendisinden başka sayılara bölünebilir.
Tamam. Peki bir sayısına bakalım bir de. Söylediğiniz, bulduğunuz olumsuz örnekler doğru. Biz asal sayılara bakarken ne demiştik öncekilerde? Hani ortak özellik bulmuştunuz. Bunu siz söyleyin isterseniz. Ne bulmuştunuz ortak özellik olarak? Berkaycığım bunu senden bekliyorum.
1'e ve kendisine bölünebiliyorlar sadece.
Tamam. Ama bir sayısına bakacak olursak bir neye bölünebiliyor? Evet Berkay söyle.
1'e bölünebiliyor.
Tamam. 1'e ve kendisine diye ayırıyoruz ya. Onlar acaba farklı mı olması gerekiyor?
Evet, farklı olması gerekiyor.
O zaman bir asal sayı örneği midir?
Değildir.
Tamam. Çok güzel. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi baktığımız bütün örneklerden hareketle sizden bazı şeyler istiyorum. Öncelikle asal sayıların özelliklerini söylemenizi istiyorum. Fatih senle başla.
Öğretmenim, 2 hariç diğer bütün asal sayılar tektir.
Tamam. Peki asal sayı ile asal olmayan sayı arasında nasıl farklar vardı? Berkaycığım bunu da senden bekliyorum.
Öğretmenim, asal olmayan sayılar birden fazla sayıya bölünebiliyor.
Tamam. Peki asal sayılar nasıl?
Asal sayılar 1'e ve kendisine bölünebiliyor.
Tamam. Söylediğiniz özelliklerden hareketle asal sayıların tanımını yapacak olursak öyle bir tanım yapın ki bana bütün asal sayıları içine alsın ve asal olmayan sayıları dışında tutsun. Öyle bir tanım yapalım. Hadi bakalım düşünün.
Kendisine bölünebilen, bire bölünebilen, başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılara asal sayı denir.
Çok güzel. Asal sayılarımız bu şekilde. Sizi tebrik ederim. Etkinliğimizi güzel bir şekilde tamamladık. Ama şimdi bir de sıra sizde kısmı var. Acaba siz asal sayılara ek örnekler verebilecek misiniz? Şimdi bizim verdiğimiz örneklerin dışında asal sayıya örnek verelim bakalım. Fatih'ciğim, bu örneği ilk önce senden bekliyoruz.
Öğretmenim, benim aklıma sadece 23 geldi.
Tamam, 23. 23'e asal sayı dedin. Çünkü?
Çünkü kendisine bölünebiliyor, 1'e bölünebiliyor ve başka hiçbir rakama bölünmüyor.
Tamam. Sayıya bölünemiyor, değil mi? Berkaycığım sen söyle.
Benim aklıma 29 geldi.
Tamam. Neden peki asal sayıdır?
Kendisiyle bölünebiliyor, birle bölünebiliyor, başka hiçbir sayıyla bölünemiyor.
Yani asal sayı tanımımıza uyuyor, değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, sizleri tebrik ederim. Çok güzel bir şekilde atlattık bu etkinliğimizi. Şimdi